Kitap kurdu diyen de var, işte ayaklı kütüphane diyen de var, kitap deli diyen de var. Ama bu iş aslında biraz da o deli diyenler daha haklı galiba. Delilikle ilgili biraz da. İlkokul yıllarımda e, babam okulla birlikte aynı zamanda çarşıda bir e, yanına e, çırak olarak vermişti beni. Orada e, kitap, e, çizgi roman okuyan bir abi vardı. E, ondan e, çizgi roman alıp okumaya başladım ben. Sonra onunla birlikte e, haftalık olarak Tarkan, Kara Murat gibi çıkan o yıllarda dergiler e, vardı. Onları takip ettik. Okuduğum hiçbir kitabı e, yani kaybetmeyi veyahut da bir yerlere atmayı, birilerine vermeyi göze alamadım. Yani çünkü kitaplar çok kıymetliydi, seviyordum. Babamın e, emekli maaşıyla aldığı ilk kitap bana e, Köroğlu hikayesiydi. E, hala saklarım o kitabı. Ondan sonra çalıştığım haftalıklarımla ben her hafta bir kitap almayı kendime e, şiar edindim. E, işte çırak olarak çalışıyordum. Her hafta sonu haftalığımı aldığımda hemen kitapçıya gidip bir kitap alıyordum. E, bu kitaplar bu şekilde e, birikti. Kahramanmaraş Belediyesi'ne e, görev aldığımda e, bir kamyon dolusu kitapla taşınmıştım ben. Ev eşyasından ziyade kitaplarım vardı.